Şimdi Namescon Miami yapıldı. Üzerine konuşacak çok fazla bir şey yok. Millet çıkmış, fotoğraf çekmiş falan, çok güzel olmuş. Eğlenceli olmuş. Şeyler falan içmişler, içmişler, bir şeyler yapmışlar. O <laughs> organizasyon şey olmuş. Bizim Yusuf abimiz bir tane fotoğraf gönderdi bize. Önemli bir fotoğraf. Bunu tam ortaya da koyarım.
Hı.
Şimdi Domain Agents orada bir sunumunda demiş ki, Domain Agents'ı bilmeyenler için söyleyelim. Ee, sen buraya giriyorsun, e, coin alıyorsun. Diyorsun ki ben bu domaini almak istiyorum, teklif göndermek istiyorum. Adamlar bir şekilde hallediyor, halletmeye çalışıyorlar bu işi. Tam bir brokerage hizmeti. Güzel de bir uygulama açıkçası. E, Domain Agents üzerinden e, uzantılara gelen tekliflerin yüzdelerini şey yapmış. yüzde yetmişle en fazla com'lara teklif geliyormuş. E, ikinci sırada yüzde altı nokta altmış bir ile A I'lara geliyor. Sonra üç nokta yirmi bir org'lara geliyor. Sonra iki nokta kırk bir I O'ya geliyor. Net'e bir nokta on yedi geliyor. App uzantısına bir nokta on bir ve kalan tüm T L D'lerle de yüzde on beş geliyormuş. Burada ilginç olan A I'ın benim beklediğimden düşük çıkması, e, I O'nun da net'in üzerinde olması. Net'in gidişatı devam ediyor. Düşüşü devam ediyor bence. Sen de aynı fikirdesin. Bir de App'ın da yüzde birlik, e, şey alıyor olması, teklif alıyor olması ilginç bir gösterge.